Vallahi geliyorsunuz. Sağ kulağımdan konuşuyorum ha. Allah canımı alsın, sağ kulağımdan konuşuyorum şu anda.
Osimhen de diyor ya.
Yemin ederim ya.
Bir de var ya çıkmıyordun seansı, seni geberteceğim şu yaşattığın stres için. İlk seansı bile çok zor ikna ettik aşağıda. O kadar inanmadı ki hocam, o kadar inanmadı yani şu, yani hiç inanmadı ya. Sarılabilir miyim size? <laughs> Kusura bakmayın.
Ben diyordum zaten köylerde falan yaşlı teyzelere falan yapıyor. Ben oradan ilk önce ondan takip ediyordum hocam ben sizi. Böyle köylere gidiyorsunuz, yaşlılara orada ediyorsunuz ya. O da benim uykumu getirdi, hoşuma gidiyordu. Kulağı duyunca geldik işte. Osimhen
Tamam da abicim kulağın ilk açıldığında niye Osimhen dediler senin kulağına, onu anlamadım ya. Bu bu tıklansın diye bir reklam mı ya bu? Allah Allah.
Aha.
Aha.
Simpson'larda çıkmış abi.
Ya Simpson'larda da çıkar kanka yani. Yani kaç bölüm Simpson'lar oynadı. İlla ki çıkar yani, bir şeyler benzer yani, ne diyeyim ki artık. Minecraft filmi fragman.
Minecraft
Yapamaz onlar işi.
Çünkü cebimize giren paraların nereden geldiği belli değil. Eşim bu paraları kumbaraya atacaktı. O yüzden atmadan önce de yıkamam gerekiyor. Nasıl eve ya? Giren paraları genellikle yıkarım. Hatta A T M'ye yatıracaksak bile yıkarım.
Zaten.
Ablacım beş T L'ye harcadığım deterjana değer mi amına koyayım? Daha pahalı oldu ki şu anda.
Evet.
Değer mi? Şurada elli lira para var. iki yüz elli liralık masraf harcadın şu anda sen. Su açtın falan.
Ki üzerimizde kimsenin hakkı kalmasın. E sonuçta bunlar kumbaraya girdi mi ister istemez üzerindeki mikroplar da eve yayılacak. Temizlemeden asla olmazdı. Oh, böyle her tarafını güzelce köpükle yıkıyorum. Tabii çok bastırmıyorum ki paralarım zarar görmesin. Tabii kağıt paraya nazaran bozuk paraları yıkamak daha kolay oluyor. Neyse ama bunu da incelikle hallettim.
Allah Allah. Allah Allah.
Hepsini tek tek yıkayıp mikroplarından kurtardıktan sonra kaloriferin üzerine kurumaya bırakıyorum.
Oğlum
Hijyenik paralarım oldu.
Yıpranmadım ya.
Parafer.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Ablacığım kumbaraya atmayın beş lirayı, harcayın ya. Gidin gönlünüzce harcayın ya. <laughs> Bunu izlemiştik sanki lan. Mike Tyson, Jack Paar tiyatrosu.
Ha bak abi senin dediğin çıkmış. Ha niye vurmuyor?
<laughs> Ha niye vurmuyor? Burada niye vurmuyor?
Yok vurur mu?
Evet, tamamen kurgu. Ben de inandım artık.
Tiyatro.
Neden inandın?
Kurgu değil diyordum da.
Kurgu oğlum ya. Sen bir rahatta kal ya.
Bilerek vurmuyor yani o bariz.
Bilerek vurmuyor ya.
Sakalları bize sivilce yapıyormuş. Erkeklerin sakalları bize sivilce yapıyormuş. kırk yıl düşünsem
Ablacığım öpmeyin beni de. Konuyu kapat. Sen niye şimdi bütün genel kitleyi buna yönlendirdin ya?
buradan da çıkacakları aklıma gelmezdi. Yapılan araştırmaya göre eğer ki erkekler sakallarını güzel temizlemezlerse biz onlara sarıldığımızda, onlara dokunduğumuzda vesaire onların sakallarındaki bakteriler bize geçiyormuş arkadaşlar ve
Ya biz neyiz ya? Bakteri diyor ya. Neyiz ya biz?
<laughs>
Alik.
Sinirim bozuldu abi.
Konuş lan sakallı bakterili sakal.
Karaman sana demiyor.
Öpmeyeceğim ya artık kimseyi.
Niye mikrop yuvasıymışın? Asıl ablacığım senin makyajındaki havadan topladığın nemler belki de tozlar bilmem neler bizim sakallarımızda bakteri yapıyor.
Kanserojen abi, kanserojen. Ben yüzümü yıkıyorum abi iki güne bir.
Abartma sen de iki günde bir yüz yıkanmaz abartma.
Öpmüyorum artık kızları ben. Karar aldım.
cildimizde bu yüzden sivilce çıkıyormuş. Herkes temizlensin. Erkeklerin
Allah Allah.
Aynen sizin bizim suçumuz sizdeki sivilce.
Evet.
Nevide Çiçek güzellik kraliçesi seçilip dizi film oyunculuğu yapmasına rağmen futbol tutkusundan vazgeçmedi. bin iki yüz yedi Antalyaspor Kadın Futbol Kulübü'nün formasını giyen Çiçek şimdiye erkek futbol takımı olan Çakallıklı Spor'a başkan seçildi.
E, futbola çok aşık bir
Kupon
Çakallıklı Spor.
insanım. Çok seviyorum futbolu.
yapmıştım geçen hafta bu takıma.
Ayağımdan top alamaz.
Antalya'ya zaten aşık bir insanım. Bugün de aynı şekilde tanışmak istedim takımımla. Görüyorum takım da bayağı bir hırslı, güçlü. İnanıyorum ben ya güzel yerlere geleceğiz.
Kale bölgesine ve birinci bölgeyi kapatmamız lazım.
Başkanım.
Ondan dolayı beşli oynayacağız. Beşli bir savunmayla çıkacağız.
Takımımızı çok güzel yerlere
Oho abi beşli oynuyorlar abi.
Abi ne, ne anlatıyorsun ya?
Abi beşli oynamak ne ya?
getirmek istiyorum. En azından bu sezon ortada bitirmek istiyorum. Diğer sezona da bomba gibi hazırlanmak istiyoruz. Evet.
Buna başkan istifa diye de bağıramazsın şimdi. Alex sen de böyle bir gizli çakallıklı spor
<clears throat>
Ben kupon yaptım bunları geçen hafta.
var var bir şey var.
Sende var bir şey var.
Arda Güler mi? Ferdi Kadıoğlu mu? Yani ikisi de çok iyi bir oyuncu, çok değerli bir oyuncu. İkisi de yurt dışından bizi temsil ediyor.
Benim futbol bilgim.
Yorumlara bak ya.
Yani inşallah ben de onlar gibi olurum.
Bunun daha iyisi var ya Ali.
Boş verin siz
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Bunun daha iyisini at- atayım.
onu.
Bir nesli cimbomlu yaptı ya.
İnşallah ben de onlar gibi olurum.
Ne diyor boş?
Ben de onlar gibi olurum.
Icardi.
Boş verin siz onu. İnşallah ben de onlar
Boş verin siz onu diyor.
gibi olurum. Yani yani ikisi de çok güzel bir oyuncu diyorum ben.
<laughs>
Beşiktaşlıymış.
Icardi.
Ya bunu gördüm.
Hayır niye yaptırmıyorsun? Gel gel buraya bir gel bakalım. Gel bakalım. Bugün üç gündür ama. Bugün üç gündür. Gel buraya gel. YouTube'da canlı yayın.
<laughs>
Şurada da yapma ya.
Bu ne ya?
Yakıştı mı Fatih Yasin?
<laughs>
Demek böyle yapıyorlar biz. Orayı görmüyoruz ya. Allah Allah. Garip futbol geçişleri, yönler.
Bu iyi.
Allah Allah.
Nereden aklınıza geliyor ya?
Long
Aha.
En iyisi. En iyisi.
<laughs>
Hayatım bir bilet bulsam bu hafta Mersin'e geleceğim de işte bilet yok.
Aha geldi.
Olsun hayatım, üzülme, belki ben gelirim.
Nur, Nur Turizm'e baktım mı o biletten? <laughs>
<laughs>
Bizim bir arkadaş önerdi onu Nuri, Nurullah.
De işte bilet yok.
Olsun hayatım, üzülme, belki ben gelirim. Ben bir tuvalete gidip geliyorum, beni bekle, tamam mı?
Tamam hayatım, bekliyorum.
Sen de kimsin? Hey! Sevgilim, hemen o odadan çık. Bir kadın senin dolabına girdi. Ayak seslerini duydum.
Ama bu imkansız. Ben de dalga mı
Nasıl ayak seslerini duydun? Gördün ya. Görmedin mi?
İmkansız değil, duydum diyorum sana.
Ben tuvalete giderken telefonun sesini kapatmıştım. Nasıl duyabiliyorsun?
Aa, demek kendi evinde duymuş.
Ya kaybetsin ama ya bu da.
Ya yerde un mu döktünüz, unun üstüne mi yürüttünüz ya?
fark edersin abi.
Bu neymiş ya?
Selim Bey, bize kiraladığınız bu ev çok tuhaf. Yaklaşık altı saattir bir adam bizim evimizi izliyor.
O adam takım elbiseli bir adam.
Evet.
Hemen kapıları Ve gözünü sakın ondan ayırma.
sensin.
Neler oluyor? Can!
Ne oldu abi, niye bağırıyorsun?
Ne olduğunu boş ver. Dışarıda bir adam var. Gözlerini sakın ondan ayırma, tamam mı? Ben kapıları kilitleyip geliyorum.
Ne olduğunu anlatmayacak mısın?
Sen gözlerini mi ayırdın?
Yo, hala orada.
Ben neden görmüyorum o zaman?
Belki de gözlerini ayırdığın içindir. Onu bu ayna içerisine hapsettim.
Vay amına
Bunu yapmayı nereden öğrendin?
Uzun süredir WePlay'de hayalet yakalamacı oynuyor.
Abi
Allah kahretsin!
Şaka mı bu?
Ya.
Bu ne?
Oğlum mükemmel reklammış lan.
<laughs> Aa. Mükemmel reklammış da.
Murat Albayram'ın önüne geçtiler abi.
Abi sen eskiden sezerdin bunları reklam geleceğini.
Ulan bunu nasıl sezeyim amına koyayım? Çoluk çocuk korktu, telefonu fırlattı gitti zaten. Bunu reklamı görmediler ki şu anda.
Abi bu fren mi şimdi?
Her şey otomatik.
Bundan yapalım mı abi bize?
Bastır kolu ileri doğru.
Bunun
Kolu ileri doğru bastır, sonuna kadar. Böyle sabit tutuyorsun, geri çek.
Tamam. Arkadaşlar normalde bunu hayatta yapmazdım ama biri bir daha bu yaşında ne zaman orduya gidip daha yapabilirsin ki demişti. <laughs> Ben onu yüzden yapıyorum.
Lazım.
Çok güzel lan.
Şu, şu kısmı bayağı güzel. <clears throat> Bu kısmı bayağı güzel.
Bakın. Çok keyifli.
Nerede bu?
Evet abi, Gebze'de bu. Gidelim mi abi?
Korkmuyorum. <laughs> Ben korkmuyorum ki. Korkmuyorum. Hiç
Bunu ben listeye atmıştım. Gideceğim buraya.
Çok keyif alıyorum.
Gidelim lan buraya. Ordu değil mi burası?
Vallahi çok iyi.
Ha benim bulduğum Gebze'de.
Arkadaşlar çok keyifli.
Galiba Ordu Karadeniz'de de vardı.
Çok keyif alıyorum şu an. Sadece yukarı çıkarken biraz korkabilirim.
Ankara'da da var. Her yerde var ya.
Orası biraz dik ama korkmam yine de.
Nasıl var lan Ankara'da dağ mı var?
Sonuçta bitmiş olacak. Bismillah. İlerimi göremiyorum.
Biraz geç saldılar galiba. Allah'ım gözlerim yaşardı ama
Hayır çok şey de değil yani.
Hiç korkmuyorum şu an.
Kilo sınırı var bunda.
Çok keyifli. Bitti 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 arkadaşlar, bitti. <laughs> Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ay gözlerim yaşardı. <laughs> Şarıl şarıl ağladım.
O kadar korkunç değildi ki.
Oğlum maç korkunç olması değil ki.
Gitmiyor lan, Duracak duracak, korkma.
O havasını almak değil mi Mami?
Heh, temiz hava.
Çok keyifliydi arkadaşlar.
Kısaymış bu ya ama.
Ağlıyorum. Yukarı çıkıyoruz.
Bu sınırı varsa Çağrı abi binemez. Dostum senin başka işin yok mu beni zorbalamaktan başka?
Yok yok binersin abi.
Abi yamaç paraşütü yapalım, boş ver bunu ya.
İrem.
Yok yamaç paraşütü yapmam.
Yamaç da yapabiliriz abi aslında.
Yok.
Ay Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Çok korkmuştum ama iyi ki yapmışım.
Korkunç değil ya. Korkunç değilmiş. Güzel, bence zevkliymiş hatta yani.
seksen
seksen iki milyon. Alanya'da denize uzak ve küçük bahçeli villa seksen iki milyon lira.
iki milyon T L değerindeki bu
Araba içi, içinde mi, dahil mi araba?
Şaka gibi oğlum, bu ne lan?
Gerçi bu araba ne kadar edebilir ki?
Villaya bayılacaksınız. Alanya'da bulunan dört katlı bu villa
New York'tan daire bakıyorum, rezidans.
dört katlı. Evin tasarımı fena değil.
beş artı bir. Ayrıca iki adet de gizli odası bulunuyor. Brüt beş yüz yirmi sekiz, net dört yüz yetmiş sekiz metrekare. Deniz, kale, dağ ve şehir manzarası bir arada. Şunu da belirteyim, bu videoyu Kasım ayında çekiyoruz. Gördüğünüz gibi coğrafya kaderdir. Salon açık mutfak ile birlikte yüz metrekare. Mutfakta görmüş olduğunuz tüm ankastreler, hatta bu kahve makinesi bile fiyata dahil. Hey Google, bana bir kahve yap. Burada bir adamız var. Tezgahlar granit.
Lan seksen iki milyon eve verdikten sonra kahve Google'a mı yaptırırım amına? Mantık ya birazcık.
Yüksek raflar için gizli merdiven bile düşünülmüş. Yüksek demişken tavan yüksekliği de üç otuz. Yerler seramik, merdivenlerde mermer kullanılmış.
Abi
Üst kat yüz metrekarelik bir ebeveyn suite'i. Pencereler alüminyum doğrama, ses ve ısı yalıtımı maksimum düzeyde. Şimdi hazır
Abi çevresi kötü ya.
Şimdi hazırsanız bence villanın en keyifli katına geçelim. Bu katta sauna, buhar odası, Türk hamamı ve jacuzzi bulunuyor. Burada yaşamak için gerçekten daha ne istiyorsunuz?
Para istiyorum, para.
Şu ev senin olsun, bunlara var ya yılda bir kere girdin girdin girmezsin.
Gece görüntüsü.
Hemen. Bu villa benim olmalı diyorsanız detaylı bilgi için
G T A'daki evi buldum abi, doksan iki milyon T L.
Bu villa benim olmalı diyorsan eşek gibi çalışmanız lazım. <laughs>
bizimle iletişime geçin. Buyurun.
Bilmiyorum Alanya'yı bilmiyorum ama bana pahalı geldi. Alanya'da bir de yani. Bir tık.
seksen iki milyonu Osimhen'e veririm. Lan salak, o T L değil amına koyayım. Osimhen T L mi istiyor?
Karamanlar abi iki milyona yaptırdı aynı evi.
He. Ama Karamanların ev ilanı için gelmiştim.
Şey, yandaki ev. Sizin mi acaba?
Ha.
Ben...
Oraya kiralamak istiyorum. Bakireyim.
Kiralık bir ev arıyorum. Onu görüşecektim.
Girmez misin içeri?
Sorun olur mu?
Bilmeniz gereken...
Böyle izleyeceksek hiç izlemeyelim.
Dalga geçiyormuşuz ya biz.
Konu buraya gidiyorsa hiç izlemeyelim. Ben şimdi hatırladım nasıl izlediğimi.
Bak şimdi sana ne göstereceğim. Bak kesiyorum.
Ya hanım iyi ki seni s**tim de onları yaptık ya.
Allah Allah.
Öyle bakmıyorum ama yani biraz normal bak ya. Bu nasıl bir bakış ya? Yok biz izlemeyelim bunu ya. Lan sapık hali. Bütün sapıklıkları almışsın. Ha, avukat Naci. Neredesin avukat Naci amına koyayım ya? Adam ölüyordu.
Boşanma davası diye gelse ya.
Avukat Naci Sönmez. Mahmut Bey siz misiniz?
Evet.
Ee, Türk Telekom faturanız ödenmemiş. üç sene önce kapatılmamıştı. <laughs> Şansımı sikeyim ya. Para kalmadı mı yani bana? Yok kalmadı.
Haciz geliyormuş şimdi,
Haciz gelecek, onun bilgisini vermeye geldim ben. Unutulmuş çünkü onu. E ben kapattırmıştım az kapatın demiştim. Kapatılmamış. Var fatura da gelmedi bana. Yok o arka planda işlemişti. Şimdi ne kadar? yirmi sekiz bin lira borç birikmiş arkada. Şu an ödersen yirmi dört bin lira. <laughs> Onun bilgisini vermeye geldim. Aha. Nenton bin T L göndermiş. Bugün doğum günümü sizinle beraber kutlamak istedim. Seviyorum hepinizi, Katman ailesi demiş. Nentoncuğum doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere beraber. Eyvallah canımsın.
Bu topal fiyatlar mı karıştırıyor? Böyle avukat mavukat.
Büyük para kaldı abi.
Yok be. Mazlum çocuktur bizim Mahmut. Neyse at yardım hadi.
Neyse at yarrağı mı? Ne dedi orada? <laughs> Öyle anlaşılıyor.
Neyse at yardım hadi.
Ne diyor ya?
Harbiden lan.
Neyse at yarrağı diyor.
Neyse.
Evdekiler nasıl? Kutladınız mı mezuniyetini?
Evet, kutladık. Kutladık tabii.
Beni ne zaman tanıştıracaksın onlar?
Ya seni niye tanıştırayım? Sen benim öğretim görevlimdin. Ben senden birazcık daha üç beş puan alabilmek için seninle karıştırdım. Bir şeyler takıldık makıldık. Bitti oğlum. Bitti artık. Kapat bu konuyu ya. Allah Allah.
Adam
S**tir git doktoruna mı yapıyorsun? Ne bok yiyorsan ye. Sal beni ya Allah Allah.
yirmi iki yaşında değil mi İbo bu çocuk?
Evet. Olgun sadece.
Bir dakika lan. Bu, bu adam FIFA'cı mı?
Evet.
Evet. Tanımıyor musun?
Asiktir.
FIFA doksan sekizden beri oynuyor.
Bizim tanıdığa benziyor bir tane.
Ege'de gülüyor.
Ya niye açılmıyor bu kapı?
Açın lan kapıyı.
E ben uçarak gelemiyorum küçük bey.
O zaman ebeni sikeyim.
Ben bunu unutmuşum.
Gereksiz yükselmiş ya.
Bir tane şey vardı, onu atsana. Spatula şakası. O çok iyiydi.
Ya onu bulamadım ya onu.
O sadece T F T F T'cilerin anladığı bu şakaydı ama.
Var, bulayım onu.
<clears throat> Tabii Nesin onu izleyip izleyip kopuyor.
Hala izliyor değil mi onu, kopuyor. Ender atmıştı Geçen gün.
İzliyor, izliyor.
Buldum, atıyorum abi.
Hmm.
Gönderdim.
Ya şu müziği özledim ama bak, yalan yok. Ben çıkıyorum hanım.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Ananı sikeyim onunla vur. Lan
Lan spatula o lan, bir şey de değil ki.
Ulan bir tanesi de bir sikede yaramıyor. Bari iki tane spatula ile git amına koyayım, yanına birini daha alalım. <laughs> Adam harbi spatulayı çekti gidiyor ya, ona koptum ya. Bu arada T F T yeni sezon gelmiş.
Evet abi, koç eşliğinde oynar mıyız bugün?
Evet.
Koç, sana bir koç tuttum özel.
Senin seveceğin tarzda olmuş abi.
Öyle mi, harbi mi?
Hadi sakin, aynen.
Beğendiğin Kalista mıydı? Gelmiş.
Harbi mi diyorsun?
Gölge Haramiler Kalista.
Ya gölge haramiler değil.
Bir bakılabilir gecenin sonlarına doğru.
Gölge adamlar değil.
Fly Soul Mate. elli T L göndermiş. Hasan selam demiş. Ben Hasan mıyım kanka? Hasan'a selam demen gerekmez miydi? Bir etüt yapılabilir bu arada. Şimdi Mami sen nasıl kalp gözü attın onu söyle.
Şey değil ya?
Ben Sakarya'daki Fly Soulmate.
Ha, Nuri.
Sakarya'daki abi geldi ya.
Evet.
Biliyorum, Hasan selam yazmış ya.
Bana gönder. Aleykümselam.
O değil mi o?
Evet evet Fly Soulmate. Dedi ya bir kere zamanında üç lira göndermiş. Arkadaşlar videoyu like atmayı beğenmeyi unutmayın. Nuri sonra kafamı sikiyor affedersiniz. Abi hiç söylemiyorsun falan diye. Hani unutanlar varsa beğenmediysen yine beğenme. Dislike de atma yani, insanız hepimiz. Bir daha düzeltiriz, toparlarız kendimizi. Like atalım, yorum atalım. Bir şey yapalım yani, bu video bir olay olması lazım yani bu videoda, anlatabiliyor muyum? İlla bir şey olsun yani bu videoda. Bir like at, bir, bir şey yap. Annenin babanın telefonundan gir tıkla, ilerletmeden yediğimde çalsın arkada, ne bileyim ya, anlatabiliyor muyum? O video bu video.